Bak ne diyor ayeti kerimede? Bir gece vakti diyor, ansızın bir gece vaktinde kimi götürmüş Allah'ımız Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya? Abdihi, abdihi diyor bak. Ayeti kerimede Muhammed ismi geçmiyor. Resulullah ismi adı sıfatı geçmiyor. Habibullah geçmiyor. Ahmet geçmiyor. Mahmud geçmiyor. Hiçbir şey geçmiyor. Subhanellezi esra bi abdihi. Abdihi. Kulunu diyor, kulunu. O kulunu, o Allah ki o kulunu aldı götürdü. Neden kul diyor? Niye Muhammed demiyor? Niye Habibim demiyor? Niye Resulüm demiyor? Niye Nebiyim demiyor? Çünkü Allahü Teala ile ilk konuştuğu anda Rabbimiz buyurdu ki Efendimiz'e, ne diliyorsan hemen dile kabul edeceğim dedi Rabbimiz Efendimiz Aleyhisselam'a. Resulullah Aleyhisselam da buyurdu ki ya Rabbi senin kulun olmak istiyorum dedi. Kul. Kul olmak o kadar yüce bir makam ki. Bak Peygamber Aleyhisselam'ın bile Allahü Teala ile birebir konuştuğu anda istediği şey kulluk makamı. Kulluk makamı. Bu ayette abdihi yani kul kelimesinin geçmesi Resulullah Aleyhisselam'ın duasının kabul olduğunun zahirde alametidir Kur'an-ı Kerim'de asla. Kul olmak hepimizin görevi bu. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben diyor Rabbimiz cinleri ve insanları ancak ve ancak bana kul olsun diye yarattım. Bitti. Bizim görevimiz bu. Peygamber Aleyhisselam da en büyük örneğidir bu işe. Peygamber Habibullah, Allah'ın elçisi, Allah'a diyor ki kulun olmak istiyorum diyor. Hatırlıyor musunuz Musa Aleyhisselam'ın zamanından bir kıssa anlattım size. Hadi bir daha anlatalım, dinlemeyenler dinlemiş olsun. Musa Aleyhisselam Tur Dağı'na çıkıyor biliyorsunuz kırk gün. kırk gün orada yatıp kalkıyor. Allah'ımızla orada görüşüyor. Nasıl bir görüşme? Gidince öğreneceğiz. Cennete gidince öğreneceğiz. Musa Aleyhisselam'a soracağız. Ey Musa diyeceğiz, ey Allah'ın nebisi nasıl oldu o gün diyeceğiz. Orada göreceğiz. Tam Tur Dağı'na giderken, tam Tur Dağı'na giderken bir tanesi Peygamber Aleyhisselam'ın, Musa Aleyhisselam'ın önünü kesiyor. Diyor ki ya Musa, Allah'la görüşeceksin ya. Sorsana diyor, sorsana benim için ne diyor Allah? Benim için ne diyecek? Hatırlayan vardır, bunu birkaç sefer zikrettim. Ne diyecek benim için? Bir sorsana diyor. Musa Aleyhisselam da tamam diyor, soralım.
kırk gün sonra geri dönüyor. Aynı adam aynı yerde önünü kesiyor. Diyor ki ya Musa, Allah'a sordun mu beni? Musa aleyhisselam üzgün. Karşılaşmak bile istemiyor belki adamla dönüşte. Sordum diyor, sordum. Ne dedi Allah? Mahzun böyle üzgün bir şekilde. Musa aleyhisselam üzgün bir şekilde. Diyor ki sordum, ne dedi? O kulum cehennemlik dedi diyor. Adam başlıyor sevinmeye. Zıplıyor. Musa aleyhisselam şaşırıyor adama. Ya Rabbi ya ne iş bu adam? Cehennemlik dedim adama, adam seviniyor. Ya diyor adam adam. Sen ne sevinip duruyorsun? Cehennemlik dedi senin için Allah. Ne sevinip duruyorsun sen? Ondan önce ne dedi? Ondan önce diyor. Ondan önce ne dedi Allah benim için? O kulum cehennemlik dedi. Ya kulum dedi ya, ister cennetlik ister cehennemlik ya dedi. Ne önemi var? Gördün mü makamı? Kulluk böyle bir şey işte. Kulluk. Hemen bununla ilgili kısa böyle bizim meş- meşayihtan, evliyalardan birinin hatırası var. Cuma namazında anlatıyorum. Böyle çok konuştuğum için her yerde nerede ne konuştuğumu da bilmiyorum. Bazen tekrar oluyordur belki. Et tekraru ahsen velev kâne yüz seksen demişler. Tekrarda yüz seksen kere de olsa fayda vardır. Bir gün talebeler bir uyanıyor. Büyük bir alimin medresesinde, dergahında, bir şeyhin dergahında hepsi çekip gitmiş. Bir kişi kalmış. Hoca efendi soruyor, diyor ki evladım nereye gitti arkadaşların? Talebe ıkınıyor, sıkılıyor, ıkınıyor, sıkılıyor. Nereye gitti evladım? Hocam diyor biz bir haftadır rüya görüyoruz arkadaşlarla. Hepimiz aynı rüyayı görüyoruz. Öyle mi? Ne görüyorsunuz? Hocam bize levh-i mahfuz, yani kader denilen şeylerin daha biz yaratılmadan önce yazıldığı tahta, levha, sayfalar gösteriliyor. Orada sizin için cehennemlik yazdığını görüyoruz diyor. Orada sizin için cehennemlik yazıyor. Bir haftadır hepimiz aynı gecede aynı rüyayı gördük. Sonra bu sabah arkadaşlar dediler ki ya bu hocadan bize fayda gelmez. Biz gidelim kendimize başka bir hoca bulalım. Dediler ve gittiler. Ama ben gidemedim hocam diyor. Ah be oğlum diyor. Siz o rüyayı bir haftadır görüyorsunuz diyor. Ben diyor kırk yıldır görüyorum. Her gece cehennemlik olduğumu kırk yıldır görüyorum. Ama söyle bakalım şimdi bana diyor. Gidecek başka bir Allah var mı? Yardım isteyecek, af dileyecek başka bir Allah var mı? Çalacak başka bir kapı var mı evladım diyor. Teslimiyeti görüyor musun? Bugün bize cehennemlik dese biri, şöyle güvenilir bir haber olsa e, soluğu meyhanede alırız. Nasıl olsa cehennemlikmişizdir.
Şimdi gülüyorsun ama bir hadis-i şerif var. Okuyorum ben burada, bana gelen soru bu. Anne karnında yazılıyor cehennemlik mi cennetlik mi olduğu dedim. Adam dedi ki e, hocam niye biz o zaman namazla niyazla uğraşıyoruz dedi. Adam meyhaneye meraklı çünkü oraya nasıl olsa cehennemlikim. Kim söyledi sana cehennemliksin diye? Onu bilen Allah. Ben cennetlik miyim cehennemlik miyim onu bilen Allah. Ben bilmiyorum. Peki bana düşen ne? Bu hocanın dediği gibi. Var mı gidecek başka bir kapı? Var mı yardım isteyecek başka bir Allah? Var mı başka bir Allah'ın başka bir cenneti? Oraya talip olalım. Buradan paçayı kurtaramadık. Cehennemlik olacağız. Peki başka bir Allah'ın cennetine gidelim o zaman hep beraber. Var mı? Yok. Yerlerin ve göklerin, cennetin ve cehennemin tek sahibi Allah. Cehenneme de atsa o bizim Allah'ımız. Cennete de koysa yine aynı Allah'ımız. Bizi cennete koydu diye sevgimiz de artmaz. Cehenneme atarsa yine azalmaz. Böyle olmamız lazım. Ama tabii cennete atsın yani. Hani var ya bir dua. Cuma günü ölen cennetlik. İnşallah cuma günü ölürüz ama bu cuma değil. <laughs> İnşallah cuma ölürüz ama bu cuma değil. Onun gibi yani. Tamam, sevgimiz hep aynı Allah'ımıza karşı ama bizi o rahmet sahibidir, merhamet sahibidir. Cennetine alır o bizi. Onun hazinelerine diyor bir şeyler dağıtsa Allah. Şöyle diyor Resulullah Aleyhisselam, öyle hadis-i şerif olması lazım. Bir diyor iğneyi diyor denize batırıp çıkarttığınızda ne eksiltebilirseniz o kadar bile eksilmez Allah'ın hazinesinden. Sonu yok. Öyle bir Allah. Böyle bir iğneyi denize soksan denizden ne alabilirsin? Peçeteye sürsen ıslaklık çıkmaz bile. Bir toplu iğneyi, bir yorgan iğnesini böyle sokup çıkarsan. Diyor ki Allah'ın hazinesinden o kadar bile eksiltemezsiniz. E böyle bir Allah var. Böyle bir mabudumuz var. Böyle rahmet sahibi bir Allah'ımız var. Elbet bizi affedecek. Bak bu kalabalık buraya niye geldi? Ya Rabbi seni dinlemeye geldi. Resulünü dinlemeye geldi. Bunların daha çokları şimdi kahvelerde, hatta meyhanelerde, futbol ekranı peşinde. Ama bak bunlar bu hastalık aşamasında buraya geldi. Ya Allah bırakır mı bizi cehenneme ya? Benim umudum çok fazla. Yani hayatım boyunca düşmanlık ettiğim adamlarla aynı hesaba koymaz beni Allah. Günahkarız, eksiyiz ama merhamet sahibi Allah'ın rahmetine sığınmışız hepimiz. Allah bizi sorgusuz sualsiz cennetine alsın.